Seni görseydi. Düşüncesi bile mahvediyor beni.
Hadi düşünme sen de. Hadi kalk gidelim artık.
Ben eve dönmeyeceğim abi.
Niye?
Gelince Halil'e de söyledim. Artık o eve geri dönmeyeceğim.
Saçmalama hadi.
Babamın yüzünü bile görmek istemiyorum.
Hmm.
Menekşe. Söyleme öyle.
Bak şu halime. Para yüzünden yedim ben bu dayağı. Ondan utandığımı söylediğim için. Gelmiyorum eve. Artık onun Menekşe diye bir kızı yok.
Abi bana bakma, biz konuştuk. Ben dön dedim ama kararlı.
Hadi kızım hadi kalk hadi. Annemler bekler hadi.
Söyle beklemesinler.
Menekşe. Bak ben konuşacağım babamla. Artık sana bir fiske bile vuramayacak.
Abi yapma. Sanki bilmiyorsun babamı.
Bundan sonra her şey çok farklı olacak Menekşe. Sana söz veriyorum. Kızım bak burada kalamazsın. Başka yerde de biz bırakmayız. Hadi kalk hadi. Bak ya zaten yay gibi gerginim, bir de ben kopmayayım şimdi hadi.
Menekşe. Abini dinle. Hadi.
Hey Allah'ım ya. Hadi o zaman. Sen nereye?
Sizi bırakayım.
Çıkma şimdi, bir taksiye atlar gideriz.
Abi.
İyi hadi hadi. İnmeseydin ya.
Aa, olur mu abi?
Gel diyeceğim ama annemler yatmıştır şimdi.
Tamam canım. Sen de yat, bir güzel dinlen, kendine gel.
Sağ ol, zahmet oldu.
Ne demek?
Halil. Al paranı. Mustafa boşanmaya razı olup imzayı atsın, sonra verirsin.
Abi sen nereden buldun bu parayı?
Mustafa'dan aldım.
O nereden bulmuş?
Bu babama çek vermiş ya Mustafa'ya versin diye. O da bozdurmuş işte.
Hayırdır, ne oluyor?
Kadir, konuşmamız lazım.
Bir terslik mi var?
İçeri girelim. Yürü.
Ne işe yarıyorsunuz lan siz burada?
Bu herif senin de başına büyük dert açacak. Polis paranın Halil'in evinden çalındığını biliyor.
Benim hırsızlıktan falan haberim yok. Çeki bozdurdu sandım.
Kadir. Bak polis onu arıyor. Yerini bize söyle. Arkasında kimler var? Kimle işbirliği yapıyor?
Ya bir şey bilmiyorum ben.
Hala onu koruyorsun değil mi?
Oğlum, sen Mustafa'nın ne mal olduğunu anlamadın mı daha? Bak senin de başını yakacak diyorum. Ne biliyorsan söyle, kafamı bozma benim.
Ya parayı getirdiğime pişman oldum ha. Sorguya mı çekiliyoruz? Ne oluyor?
Yardım istiyoruz Kadir. Mustafa yakalanırsa bütün düğümler çözülecek.
Sen niye söylemiyorsun ha? Çekindiğin bir şey mi var? Niye korkuyorsun sen ondan?
Ne korkacağım be? Döve döve aldım heriften. Döve döve aldım parayı.
Abi lütfen. Halil'in evine kadar girdi. Orayı buldu, burayı da bulur. Artık onun pis solunu ensemde hissetmek istemiyorum. Ya ne olur söyle, nerede kalıyor?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Hastaneden sonra koptuk. Adres falan da vermedi. Parkta buluşuyoruz biz ya.
Ondan önce nerede kalıyordunuz? Belki hala oradadır.
Yok orada. Belli bir yer yoktu. Orada burada kalıyorduk. Kızların yanında falan kalıyorduk ya. Çoğu zaman Aysel'de kalıyorduk.